Genç Kuşak Projesi kapsamında gerçekleştirdik bu projemizi de. Öncelikle gençlerimize bu duyarlı davranışlarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu proje gençlerin projesi ve bizler Uşak Belediyesi olarak da tüm kurumlarımızla birlikte bu projelerin hayata geçmesi için destek veriyoruz sadece. Ama asıl özveri, duyarlılık gençlerimizden geliyor. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz öncelikle. Bu kütüphanenin açılışını gençlerle birlikte, çocuklarımızla birlikte yapmaktan memnuniyet duyuyoruz. Öncelikle ben tabii bu projeyi Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte yürütüyoruz. Öncelikle Milli Eğitim Müdürümüze de teşekkür ediyorum. Bir parçası olduğumuz için okul müdürümüze de. İnşallah bu ve benzeri şekilde okullarımızdaki kütüphanelerin sayılarını arttırmaya ve yeni projelerle birlikte özellikle çocuklarımız başta olmak üzere gençlerimizin eğitim ve sağlık, spor, çok çeşitli alanlarda Uşak Belediyesi olarak projeleri hayata geçirmeye Genç Kuşak olarak devam edeceğiz. Bunlar bizi mutlu ediyor. İnşallah yapacağımız projelerle de Uşak'a, gençlerimize değer katmaya devam edeceğiz.
Bugün çok güzel bir faaliyet için bir aradayız. Çok mutlu olduğumuz bir gün. Ben başta Sayın Belediye Başkanımıza, ekibine, belediye yönetimimize ve gençlerimize, gönüllü gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Az önce Sayın Başkanımız da ifade ettiler. Çok kıymetli bir faaliyet bugün işte okullarda kütüphane kurulmasına destek oldu belediyemiz. Tabii eğitim tüm ülke olarak topyekün bir ülke ödevimiz. Bu kapsamda belediyemizin eğitime ilişkin bu duyarlılığı göstermesi, destek sağlaması bizim için çok kıymetli.
Genç Kuşak ekibi arkadaşlarımıza buradan çok teşekkür ediyorum öğrencilerimiz adına. Rengarenk, gayet güzel, çocuklarımızın ilgisini çekebileceği bir mekan oluşturuldu okulumuzda.
Küçük bir çocuğun hayatına ilk olarak okulla dokunuyoruz ve o sadece bir kitap okumakla kalmıyor. Bizim yaptığımız şeyleri de hatırlayarak ileride hep yüzünde bir tebessüm oluşacak.
Kurmuş olduğumuz kütüphanenin gençlerimize ışık tutmasını diliyorum.
Umarım gelecek nesillere daha çok aktarım yapabiliriz ve yeni projelerde buluşabiliriz.
Arkadaşlarımla birlikte oynamayı düşünüyorum.
Satranç oynayacağım.
Kitap okumayı çok seviyorum ve bu kütüphanemizde de çok farklı ve güzel kitaplar olduğu için bu kitapları incelemeyi çok istiyorum.
Çok güzelmiş, rengarenk bir kütüphanemiz oldu. Bizi çok mutlu ettiniz.